Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün Dairede su çıkan kazanan oynuyoruz, şaka şaka. Dairedeki yaşam oynuyoruz. Biraz sonra anlatacağım arkadaşlar. Hatta şimdi anlatayım. Arkadaşlar buradan seçeceğiz. Yerimizi seçeceğiz ve burada gelen eşyalarla işte yaşamımızı süreceğiz. Aslında o yeri de biz seçmiyoruz. Burası çekiyor. 2, 2, 2 blok, 13 blok. En güzel olan sayı 31 işte. 69. İşte burada da arabalar farklı hepsi bu arada. İnanmazsanız Bugatti Stock işte böyle. Neyse. Araba gibi gibi. Oo. En önemlisi kağıt. 69 mu? Arkadaşım. Araba ama araba büyük. Neyse ama. Arkadaşlar her an düşüp durun. Bu araba ne? Araba. Arkadaşlar araba düştü. Araba düştü. Araba neydi acaba? Durun. Ben hemen onu öğrenirim. Hiç merak etmeyin. Bu nasıl bir yuvarlak amına koyayım? Yani pek yuvarlığa benzemiyor. Ben sadece videolarda gördüğüm kadarıyla uyguladım. Yani biraz daha şu taraflara gitseymişiz. Neyse. 69 arkadaşlar burası bu arada. Yani 69 olabilecek bu yer burasıdır herhalde yani. Durun. Ben burada kalmış. Bugatti Stock. Durun arkadaşlar. Hangisi bizim arabaydı? Bu muydu? Bu muydu? Sanki arkadaşlar. Durun bir. En ufak bir fikrim yok. Ama zaten yani şu siyah olsun yani. Araba çıktı yani. Gerisi yani boş. Arkadaşlar bütün eşyalar. Arkadaşlar bak bu <gasps> Neyse. Arkadaşlar bu arada aslında diğer eşyalar da olacak. Şu anlık yani büftek, netherite kılıç falan olacak. Ama şu anlık işte böyle. Bunlar seçildi. Arkadaşlar. Şimdi yerimize girelim. Valla düşmesin arabamız. Araba zaten buranın bir kısmını kaplıyor. Durun be. Araba hiç bir yere çıkmadığından emin olurum. Tamam. Başlayalım mı? Sabah olana başladı. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Blok pek iyi değil. Ama yani arkadaşlar şu anda blok Akasya durağı. Anlatıyorum bunu. Arkadaşlar alanımız büyük. Ve bu arabaya bir yer yaparım. Yani bu araba çıkmasın. Biz burada hem çıkmamaya hem öyle yani hayatta kalmaya çalışıyoruz. Yani bu arkadaşlar aynısı. Ama işte birazcık farklılıklar var. Arabacım sen şimdi kat. Ha. Birden sessiz kaldık. Dur. Durun arkadaşlar, şu anda sayılmasın. Bu arabayı tamam. Arkadaşlar birazcık daha geri çeksek neyse. Kendi yaşayacağımız yeri de bir belirleyelim. Çünkü yatak gelene kadar yani artık ışık açmak, ay gündüz yapmak çok, ne ışık açması. Şöyle şuradan küçük bir ev yapsak şu anlık bize uygun.
Seriyi anladığınızı düşünüyorum. Tamamen şans. Şansa gelirse. Şu anlık biftek Netherite falan kullanıyoruz da. Normalde ne gelirse. Ay. Çıkmadık. Arkadaşlar böyle durumlar olabilir. Yani biz bu zaman zaten hayatta kalmaya çalışıyoruz. Çıkmamaya çalışıyoruz da işte. İlla çıkıyoruz yani arkadaşlar, oluyor. Yani bundan da tamam. Araba. Arkadaşlar arabayı da yani bu çok şeylik vardı. Arabacık. Sen de burada dur işte. Bu arabayla ne olacak arkadaşlar? Boş yani. Öyle duruyor. Arkadaşlar belki şöyle bir şey oluyor. Biraz daha yer açılabiliyor. Açılırsa ben de bunu oraya koyacağım. Yani böyle çeyrek açılsın falan değil. 10 blok açılsın, 20 blok açılsın. Ya da eksi 10 kapansın. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi bunlardan sınavda böyle oluyor ha. Durun. Şimdi hemen şuradan. Aa, bundan ha, tamam. Orada bir terslik olmuş ama.
Lan. Arabaya bir şey olacak diye de koyamıyorum ama. Ha. Hemen şöyle çıkabiliyoruz. Evin yukarısına da bir şey yapar mı? Çok harcıyoruz arkadaşlar. Sınır dedim ama ilk yani bölüm olduğu için illa böyle şeyler oluyor. Çünkü ev kırıç mırıç derken her şey. Şöyle. Durun bir geçiyor mu? Evet, şurası geçmiş. Ah, gitti. Neyse. Şöyle yaptık mıydı? Yağmur yağar falan, benim sinirim bozulur. Yağmur yağacak, üstümüze gelecek. Şöyle ben şurayı da, şurayı da, şurayı da, şurayı da, şurayı da. Hem bizim burada işimiz olur. Ve arkadaşlar şöyle tarlada kullanacağımız yiyecek, yani tarla yapınca neye ekeceğiz onu da şans. Şans. Burayı da şöyle bir yer yaptık. Bunun böyle bir sıkıntısı var. İşte biz de hemen ev nerededir? Ev. İçine girer miyiz buradan? Allah'a girdik. Tam girdik. Şimdi ben şuradan kapatak. Şuradan çok gitmeden hemen şuradan. Ha, buradan taşıyor. O zaman yani güvenli olmalı da.
Ha, yani boşa gitti. Buradan amına şöyle bir engel. Buradan böyle giderken olmasın. Durun. İlk başlarda böyle hatalar olur. Yani ilk başlarda olduğumuz için gelişiyoruz. Ama sonrasında bu hataları görmeyeceksiniz. Şimdi bizim yukarı çıkacağımız merdiven burada. Az önce gördüğünüz gibi şeyler olmaması için. Hatta direkt şunu yapsam ya. Çok erken değil mi? Söyle bana. Şu yolları şunları okuduktan sonra al. Dur.
Dersiniz ki arkadaşlar orada diyorsun o gidecekken öyle şöyle gidecekken falan kullanırsın. Ben gidecekken şurayı da kullanırım. Bir dakika. Gidebilir belki. Ama dikkatlice gidersek hiçbir şey de olmaz. Hava durumunu açık. O zamana kadar biz de burada ne yapabiliriz? Ne yapsak ki? Bu videonun da sonuna gelelim. O zaman şöyle yaparım. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Yeni eşyalar gelince ben de yeni açarım.